Evet, güzel insanlar, tekrar merhaba. Uzun bir aradan sonra Serdar Sarıdağ YouTube kanalında yepyeni videolar. Gündem elbette yoğun, gündem elbette bazen üzücü ama bazen de umut verici. Fakat Beşiktaş'ta gelecek adına asla ve asla enseyi karartmıyoruz, hep diyorduk. Türk futbolundaki olumsuz gelişmelere rağmen ben yine de Türk futbolu adına da uzun sürede ama enseyi karartılmaması gerektiğini söylüyorum. Efendim, Valerien Ismael ilk mağlubiyetiyle tanıştı ve yine aynı yorumlar, aynı hesaplar, aynı tipler Valerien Ismael'i yıpratmaya başladılar. Diyorlar ki 3. hocayı nasıl yeriz acaba? İşte ben bunu söylüyorum. Sevgili Beşiktaşlılar, sevgili güzel insanlar ve Beşiktaş yönetimi, biz yılların tecrübesi olarak bunları söylüyoruz. Yani bir futbol aklı değilim ben. Ama biz de 30 senede bu mesleğin içerisinde olan bir gazeteci olarak o kadar çok şey yaşadık, gördük ki bazı şeyleri çok çok iyi öngörebiliyorum. Bu da yani benim övündüğüm yanlarımdan biri. Şimdi değerli Beşiktaş yöneticileri, Sayın Beşiktaş Yönetim Kurulu, ben bakarım sezon başından beri hangi gazeteci, hangi sosyal medya hesabı, hangi yorumcu, hangi bilmem kim, hangi bilmem ne benim hocalarım hakkında neler yazmış, öncesi sonrası bir güzel arşivlerim, benim oyuncularım hakkında neler söylemiş, tutarsızlıkları göreceksiniz. Bakın, Önder Karaveli'yi hoca değil diye diye yerden vuran o bazı vicdansızların yüzünden Önder Hoca'nın ailesine, birinci derece yakınlarına çok ağır küfür edenler oldu. Onların günahları büyük. Bakın çok net söylüyorum. Onların günahları çok büyük. Yani kendilerini birilerine kullandırdıkları için, bir insanın ailesini de hedefe koydukları için istemeden de olsa günahları büyük. Hepsini geçiyorum. Arkadaşlar, Beşiktaş'a zarar veriyorlar. Ve ben Beşiktaş yönetimine bir bedava danışmanlık yapıyorum şu an Beşiktaş yönetiminde diyelim. Bunların kulübü yönetmesine izin vermeyin. Bunlar kim ki? Ben böyle derim. Siz kimsiniz ki? Beşiktaş'ta işte dışarıdan, kulüp dışından Beşiktaş'ın çok değerli kongre üyeleri var. Bunlardan daha akıllılar. Ben hepsiyle sohbet ediyorum. Çay kahve içiyorum. Vallahi bunlar bu değerli kongre üyelerinin yanında geri zekalı falan kalırlar. Bunlardan daha akıllılar. Yol gösterirler. Çünkü buradaki Beşiktaş kongre üyeleri sevdası Beşiktaş. O yüzden gerçekten aklı selim yol gösterme durumları var. Sevdaları Beşiktaş çünkü. Zarar vermezler Beşiktaş'a.
Menfaatleri yok, çıkarları yok. Ya burası doğruyu söyler. Burada da bazıları tabii ki o sosyal medya hesapları etkisinde kalıp inanabiliyorlar ama işin gerçeği öyle değil. Arkadaşlar, Beşiktaş yönetimi Valerien Ismael'in arkasında olacaktır. Bir projeye başlattılar. Bu kadro Valerien Ismael'in kadrosu değil. Bu kadro raf ömrünü tamamlamış bir kadro. Bu kadronun içerisindeki bazı oyuncular raf ömrünü tamamladı. Kullanma tarihi geçti artık. Artık bu kadronun içerisinde bu sisteme uymayacak adam yer bulamaz. Yani doğal olarak zaten uymadığı için yer bulamaz da zaten hoca yiyebilen futbolcuya dayalı sistemin son haftalarını yaşıyoruz artık. Üçüncü hoca. Sadece yani gol atamamak değil, başka şeyler de var içeride. O dönemler bitiyor. Burada artık Beşiktaş yönetimi ne hoca yiyebilen ne de yönetim yiyebilen futbolcuya dayalı sistemi asla ve asla futbol takımının içine sokmamaya çalışacak bundan sonra. Asla ve asla. Ne oldu? Drone'la çekimler yapan göklere çıkardık Valerien Hoca'yı. İki günde yerlere. Ya ne göke çıkar ne yerin altına sok. Bir bekle. Senin kafana göre Jürgen Klopp Bundesliga 2 döneminde gelse Beşiktaş'a, adam böyle bir problemler yaşasa senin kafana göre o zaman Jürgen Klopp da hoca değil. Çok bilmiş arkadaşlar. Liverpool'un ilk senesinde de Jürgen Klopp ve hoca değil diyenler genelde bu coğrafyadan çıktı. Ben söyleyeyim. Orada çünkü sabır var. Orada çünkü bilim var, ilim var, eğitim var, anlayış var, vicdan var hepsinden öte. Orada çünkü kimse menfaat uğruna kendini kullandırtmıyor. Bu kadar net. Bakın, kendini kullandırtmıyor. O yüzden hep söylüyorum. Başta Türk futbolunun kurtulmasını istiyorsanız hep yazıyorum. Twitter'da da hep söylüyorum. Önce Türk spor basınını kurtaracaksın. Bak çok net söyledim. Başka herhalde ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsunuz ama bir günde Türk spor basını kurtulacak. Onu da halk kurtaracak. Yani halkın istekleri zaten gazetecileri, medyayı, sosyal medya fenomenleri falan hepsini oraya itekleyecek artık arkadaşlar. Mecbur. Doğrunun yanında olmayan kaybedecek. Göreceksiniz. Hem bu dünyada hem öbür tarafta. Ama bakın hassas noktam şu. Bu arkadaşlar Beşiktaş'a zarar veriyor. Arkadaşlar bir şeyi, bir yorumu, bir tweet'e bakın. Bu iş Beşiktaş'a zarar veriyor mu? Veriyorsa at çöpe gitsin. Bakın çok net söylüyorum. Beşiktaş kongre üyesi, Beşiktaş kongre üyesi olmayıp da gönülden üye olanlar. İlla bir kağıtla üye olunmuyor Beşiktaş'a.
Beşiktaş sevdası olanlara şunu söylüyorum. Yapılan yorumlara efendim sizin sinirli anınızda, sizin sinirinizden yararlanan, üzüntülü anınızda, sevinçli anınızda, sizin o duygularınıza göre yorum belirleyen, tweet belirleyen insanlara bir bakın. Önce Beşiktaş'a zarar veriyorlar mı? Önce Beşiktaşlı mı? Yani özde Beşiktaşlılar mı? Ona bakın. Kulübünüze sahip çıkın ya. Bu kadar basit. Yani bağırıp çağırmayla olmuyor. Bu analizlerle sahip çıkabilirsiniz. Çok net söylüyorum. O yüzden ben hep bu videoları beğenin ki yayılsın diye. Çünkü sistem içerisinde eski çarpıklıklar, maalesef Türk futbolundaki eski çarpıklıklar yavaş yavaş temizleniyor. Bir seferde olmuyor. Su yolunu bulur. O nedenle arkadaşlar öyle her şeyin diyene tuzlukta koşmayacaksınız. Demek istedim, herhalde anladınız. Beşiktaş'a zarar verdirtmemek sizin elinizde. Efendim ne oluyor Beşiktaş'ta? Bir şey olmuyor. Durum zaten ortadaydı. Bu son iki maç gerçek anlamda bir ölçü maçıydı. Ve artık Valerien Ismael zaten kimsenin gözünün yaşına bakmıyor da 40 dakikalık idmanların ardından herkes duşlara muşlara koşuyor. Oo, nabız feci, nabız feci. Ayakta kalanlar devam edecek ve yeni dönemde ayakta kalabilecek isimler gelecek arkadaşlar. Ne oldu Vida? Ne oldu bu stoper üçlüsü? Biraz zor. Bu stoper üçlüsü de olmaz. Ya da bu yapılı olmaz. Artık çok net. Pjanic'te, Batshuayi'yle, Alex Teixeira evet. Bu düzen içerisinde. Yani iyi oyun anlayışı olan takımlara karşı evet ama Türk futbolu kültürü içerisinde olmuyor. Maalesef öyle gözüküyor. Ciddi bir değişim var. İki santrafor, iki stoper, Gedson zaten var. Ve gidenler olacak. Hadi onu da yavaş yavaş ekleyelim. Arkadaşlar. Yani Rıdvan, Ersin, Serdar'ın gidişi çok ciddi rakamlar getirebilir. Serdar Saatçı'nın da gidişi çok ciddi rakamlar getirebilir. Normalde iki video yapacaktım ama bunu bir 15 dakikaya doğru çekeyim. Hem bu konuları konuştuk hem de transfer meselesi. Arkadaşlar Rıdvan'a çok ciddi teklifler geliyor. Yani hem oyuncunun kendisine hem de bonservis açısından. Yani İtalya ve Almanya. Yani Frankfurt'ta Torino en ciddi seviyede olanlar. Başka kulüpler de izliyor bu arada. Bunlar en ciddi seviyede olanlar. Ersin'i de zaten Yazıldığı, çizildiği hikayeleri doğru. Serdar için de bir yoklama var. Bunlar genç oyuncular, artık Avrupa'da genç oyuncuları alıp daha ucuz fiyatlarla oynatıp parlatıp satma. Yani bu Beşiktaş'ın işte bu sene daha doğrusu önümüzdeki sezondan itibaren köprüden önce son çıkış sloganıyla yeni oluşumu, Beşiktaş yönetiminin yeni oluşumunu Avrupa'da birçok kulüp yapıyor. Netice itibariyle ben de Beşiktaş'ın işte Ersin, Rıdvan tutmayın arkadaşlar. Sakın oyuncu gitmek istiyorsa mesela Rıdvan'ı bir sene sonra sözleşmesi bitse bedava gitse çok mu daha iyi? Öyle bakmakta fayda var. Ha Rıdvan sözleşme uzatıp ben sonra gideyim diye risk alır mı? Abdülkadir var biliyorsunuz Trabzonspor'da. Sakatlanmasaydı 23 milyon euro, 25 milyon euro. O yüzden her şey zamanında. Bence en doğru şey zamanında yapmak. O nedenle Ersin ve Rıdvan'da Beşiktaş yönetimi bir yol ayrılığı yaşayabilir mi? Yaşayabilir. Serdar'da da keza. Ama yenileri gelir mi? Gelir. Var. Elinde zaten Umut'un var. Elinde zaten kiralık Ahmet'in var. Bir sol bek daha düşünülüyor. Onu da belirtelim. Yerli. Elinde zaten Mert var kaleci. Bir tane daha genç kaleci var. Bir genç kalecinin daha var. Bir tane de kiralık var. Bir tane de yine genç yerli bir kaleci transfer edilmesi planlanıyor arkadaşlar. Yine kendi öz kaynak düzeninden stoper oynayabilecek adaylar var mı? Var. Artı yerli genç stoperler yurt dışında bakılıyor mu? Evet. Yani yerleri doldurabilecek hamleler bunlar. Efendime söyleyeyim. Yeni senin sağ bekindeki ben geçenlerde haber yaptım. Önder Karaveli kiralık oyuncuların raporunu hazırlıyor. Sezon sonunda verecek Beşiktaş yönetimine. Çok iyi çalışmalar bütün kiralık oyuncularla ilgili. Yani nerede varsa bir alt ligde, bir alt ligde nerede varsa hepsiyle ilgili arkadaşlar ciddi raporlar hazırlanıyor. Bu oyuncuların yerleri dolacak. Güvenle sözleşme uzatılır mı? Vallahi şartları zorluyorsa eğer Güven, ben kalmasından yana uzatmayabilir Beşiktaş yönetimi. Hani Güven'den daha iyisi var benim elimde diye bir durum söz konusu galiba. Larin'den daha iyisi var elimde diye bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar. O yüzden çok giden, bak bu kadro dışıları da dahil. İşte Oğuzhan, Gökhan Töre, Mehmet Topallar dahil. Hatta ve hatta Atiba bile olabilir. Çünkü yani yabancı kontenjanında sıkıntı yaşıyorsun. Takımın gençleşmesi lazım. Çok tempolu, atletik bir takım geliyor. Tamamen takım kimliği değişiyor ve eskilerle yolları ayırma. Yani burada Atiba'yı suçlama anlamında söylemiyorum da bir dönemin bitmesi gerekiyor artık. Takım kadroda bazı isimler raf ömrünü doldurdu. Belki Vida, belki Wellington, efendime söyleyeyim Atiba belki ya da başka isimler, yani Pjanic falan da dahil bunlara. Bambaşka yeni bir kadro arkadaşlar. Hani seni böyle 3-4 sene taşıyabilecek yepyeni bir kadronun kurulum aşamasında şu an Beşiktaş.
O yüzden ben Rıdvan'la Ersin'i önümüzdeki sezon Beşiktaş takımında eğer görmezsem hiç ama hiç şaşırmam. Yenileri gelir mi? Gelir. İşte kanat oyuncularından bahsetmiştik bundan önceki videoda. İskandinav oyuncular. Nanasi, birisi unuttum ismini ama o iki tane kanat oyuncusu bundan önceki videoda var. Atiba ile ilgili çıkan isim ise Beret galiba. Bir bakayım. Yanlış söylüyor olabilir arkadaşlar. Beni affedin. Atiba'nın yerine hemen bakıyorum. Dur bakayım. Atiba'nın yerine bakın kim geliyor? İtalya'dan sezon başı. Barata mıydı? Yok hayır o da değil. Neyse siz onu anladınız. Bulamıyorum şu an. Öyle bir isim de var arkadaşlar. Yani çok farklı bir kadroya doğru evriliyor şu anki kadro. Artık futbolcuya dayalı sistemi de asla ve asla. O yüzden transfer gündeminde olan bazı isimler doğru değil. Çünkü onlar gelmesi halinde futbolcuya dayalı sistem tekrar geri gelir. Buranın kralı artık Valerien Ismael. Bunu herkes kabul edecek. Valerien Ismael bunu götürür veya götürmez. Ama bunu herkes kabul edecek arkadaşlar. Onu da belirtelim. Burada tek şey kalan 4 maçta mümkün olabildiği kadar iyi sonuç. Çünkü kötü sonuç maalesef başka tartışmaları da getiriyor. Projelerin önünde engel olmaması lazım. Tartışmalar olacak ama Beşiktaş'ın geleceğini kurtarabilecek öz kaynak düzeni ve üst yapı projeleri arkadaşlar, maddi destekli bazı projeler, belki sponsorlu diyebileceğim, önünü kapatabilecek tartışmalar, polemikler sadece Beşiktaş'a zarar verir. Tartışma başkadır ama kaos çok daha farklı bir şeydir. Programın yayının başında söylediğim gibi arkadaşlar, bu kulübü sosyal medya yönetemez. Bu kulübü bazı gazeteciler yönetemez. Yorumcular, şunlar bunlar. Aynı zamanda sadece Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı, yani Beşiktaş değil, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor'u da yönetim kurulları yönetir, başkanları yönetir, kendi camiası yönetir, kendi kongre üyeleri yönetir, kendi taraftarı yönetir. Kusura bakmasın kimse. Beşiktaş büyük taştır, altında kalırsınız. O dışarıdan kulübü yönetmeye çalışanlara söylüyorum. Efendim, sağlıcakla kalın. Biraz uzun bir video oldu ama iki tane 10'ar dakika yapacağım ama bir tane 15 dakika yapayım. Ben yazacağım zaten ilk bölümü bu, ikinci bölümü bu diye. İsteyen istediğini izler arkadaşlar. İyi ki varsınız. Efendim kendinize iyi bakın.